Şehir olur. Buraları dağ tepe ya belki ondan. Ha, dur ben şuraya gideyim. Ay iki kere okumuş
Seninki de iyi. Atlet sanki. Vallahi temizi pise karıştırdık artık.
Efendim bakın burası Diyarbakır. Şu hemen kuzeybatı, kuzeydoğusunda kalıyor. Kuzeybatısında Adıyaman. Mardin zaten doğusunda kalıyor. Aşağısı kuzeyi Suriye. Burası güneybatısı Antep. Hemen batısı da Adıyaman. Yani şu nokta, şu bulunduğu nokta var ya, şu nokta. Bu nokta Mezopotamya'nın kuzeyi olan nokta.
Dün bitti. Unutmuşum. Ha, aa evet. Yani bir gelinciye diyor. Baksana her yere bak, bir orada gelincik taşın dibinde.
Sıradan bir yer değil. Türkiye'de gezeceğiniz bence en, belki bence dünyada şu an için gezeceğiniz en enteresan yerlerden bir tanesi. Ee, Anadolu tarihi daha mesela ben okurken, siz de, sizler de lisedeyken falan genelde hep Çatalhöyük'tür. Çatalhöyük'te başlatırlar. Neolitiktir aslında kent tarihi. Kent öncesi avcılık toplayıcılık var, tamam mı? Neolitik dönem öncesi. Bu dönem sadece avcılık ve toplayıcılık olduğu için bir kültürün oluştuğuna dair bir şey söz konusu olamaz. Kültür kentle beraber oluşan bir şey. Ve bu da Neolitikle başlıyor. Yani ne zaman? Toplayıcılık ve avcılığı bırakıp adam yerleşik düzene geçiyor. Neden? Tarıma başlıyor çünkü. Ve yerleşik düzene geçmesiyle beraber imar başlıyor, mimari başlıyor. Kent kültürü demek kültürü yaratan şey. Bu da Neolitik dönem. Neolitik zaten Neolitos, yeni taş anlamına geliyor. Ondan önceki dönemler Tunç Çağı, Yeni Taş Devri, Cilal Taş Devri vesaire. Şimdi biz ilk defa bunu Çatalhöyük'te başlatıyorduk. İsa'dan önce yedi bin beş yüzde başladığı düşünülüyor. Çatalhöyük'ten sonra Urfa'da Nevari Çori, Diyarbakır'da Çayönü çıktı. sekiz dokuz binlere inmeye başladı. Bakın iniyoruz gittikçe. İsa'dan önce kastettiğim zaman. yedi bin beş yüzden sekiz dokuz binlere indik. Daha sonra bin dokuz yüz altmış dört senesinde burası kazıldı. Burada bir kazıl oluyor küçük çapta. Lakin önemi anlaşılmıyor. Daha sonra on yıl öncesinde burada şu an Klaus Schmidt adlı bir adam, Almanya'dan bir e, ön Asyacı profesör, buranın kazısına başlıyor. Ve şu an Göbeklitepe dünya tarihi anlamında baktığınızda en eski yerleşim. İsa'dan önce on iki bine iniyor. on iki bin. Ha bu şu an onların bize verdiği, bu her an değişebilir. Bu bir, bir şey bulunur. Sizi beş yüz ya da bin sene daha aşağıya götürebilir. Peki ne? on iki bin sene öncesinde bir höyük değil burası. Çok enteresan. Ee, Almanya'da çıkan, mesela Der Spiegel'i biliyorsunuz hepiniz zaten. Almanya'nın meşhur dergisi. Orada çıkan bir de The World Earth diye, dünya diye bir Dergileri var. Şimdi İngilizce hatırlamıyorum ismini. Ee, burası Adem'le Havva'nın bir bahçesi var. Cennet biliyorsunuz. O bahçenin adı İncil'de ne diye geçiyor? Eski Ahit'te daha. İncil, İncil derken bu arada Tevrat'ı kastediyorum. Eski Ahit, pardon yanlış söylemeyelim. İncil dedik ki Eski Ahit ve Yeni Ahit'ten oluşur. Eski Ahit aslında Tevrat'ı sadece kapsar. İncil ise ikisini birden kapsar. Hem Yeni Ahit hem Eski Ahit. Yeni Eski Ahit'te e, Yahudilerin kitabını kapsar. Yeni Ahit dediğimiz kısımsa Hazreti İsa ve onun hayatını Matta, Markus, Luka, Yuhanna'yı kapsayan kısımdır. Eski Ahit, Yeni Ahit birleşir, İncil oluşturur. İncil derken ben onu kastediyorum. Ama bu aynı zamanda ne demek? Aynı zamanda Yahudi kitabını da kapsayan şey demek. Eden Bahçesi. Burasının şu an dünya e, literatüründe de burası şu an Eden Bahçesi olarak kabul ediliyor. Adem'le Havva'nın cennet bahçesi yani. Zaten çevreye gelirken gördünüz ovalarla kaplı, bol bereketli bir arazi. Neden bunu düşünülüyor peki? Çünkü İncil'de eski ahit, eski ahitte Eden Bahçesi'nin tarifi var. Eden Bahçesi dört dağ iki nehirden çıkmış olan Fırat ve Dicle'nin olduğu noktalardadır. Bir kere bundan bahsedilir. Ondan sonra Eden Bahçesi Mezopotamya'nın kuzeyinde denir. Bir ovadadır denir. Bundan bahsedilir. Ve bundan kaynaklı olarak da buranın Eden Bahçesi olduğuna kanaat getirilmiş. Eden.
Eden.
Eden. Hatta Eden değil, parfüm vardı benim hatırladığım kadarıyla.
Lancome'un.
Değil mi? Eden'in bir parfümü de vardı. Eden cennet bahçesi demek. Şimdi e, normalde paradis Yunanca aslında cennet ama Eden bahçenin adı. Bahçeyi biliyoruz. Allah hikayeye göre Adem'le Havva. Önce Adem'i yaratıyor. Ondan sonra Havva'yı yaratıyor. Ona eş olsun diye, yani Nisa, bizdeki Nisa'yı. Ondan sonra ikisini cennete koyuyor ama yılana uyarak bunlar meyveyi yiyorlar. Bunun üzerine de çıplaklıklarını fark ediyorlar ve örtünüyorlar. Meyveyi yemeden önce ikisi de çıplak olduğunu zaten bilmiyor. Yani günahı görüyorlar. Günahı ve yasağı öğreniyorlar bu sayede ve cennetten kovuluyorlar hikayeye göre. Biliyorsunuz Habil'le Kabil oğulları oluyor. Bunlar biri birbirini öldürüyor. Meşhur hikaye. Göbeklitepe bu olayın burada, yani o hikayenin, o mevzunun burada olduğuna dair şu an bütün herkes bu fikirde. Bu anlamda Göbeklitepe çok, yani şu an dünyada çok önemli bir noktada. Umarım yakın, bu yakında da zaten şey olacak. Şu an bulunduğumuz yuvarlak alanlar var. Bunlardan altı adet var. altı adet. Yalnız dokuz adet ama şu an altı adeti çıkmış. Peki bunlar ne? Burası yerleşim mi? Burası bir şehir değil. Burası bir yerleşim ama Neolitik'in başladı. Burada avcılık ve toplayıcılıktan Neolitik'e geçiş var. Yani tarıma doğru bir geçiş var ama onlarla ilgili kazı çalışmaları henüz daha yapılmadı çevresindeki şehirle ilgili. Yalnız çıkan yata- yapılar sadece bunlar ve yukarıda da bunlardan var. Peki bunlar ne? Burası niye cennet bahçesi? Çünkü burası dünyanın ilk tapınağı.
on iki bin, günümüzden de iki bin, on dört bin sene öncesi. Şu aşağısı bir tapınak. Bakın bir Neolitik dönem yerleşimine girerseniz eğer hiçbir şekilde orada bu şekilde taş yapılar yoktur. Her şey topraktandır. Çünkü o dönemde taş bir iş, imar, mimari söz konusu değil. Adam bir buğday buluyor. Bir buğdaydan bir sürü şey çıkarıyor. Mesela buğdayı buldunuz. Bir kazı yapıyorsunuz, buğday buldunuz. Ne fikir üretirsiniz? Orada çünkü Efes'teki gibi taş binalar, yapılar yok çünkü. Bu tür Neolitik yerleşimlerinde hep toprak. Her şey toprak. Topraktan bir buğday çıkararak adam bir sürü şey yaratıyor. Ne yaratıyor mesela? Buğdayı mı buldu? Buğdayı bulduğuna göre demek ki bu adam tarlayı ekebiliyor. Tarla mı ekiyor? Demek ki bu adam hayvanı evcilleştirmiş, sabanı kullanabiliyor. E buğdayı mı buldu? Demek ki bu adam buğdayı yetiştiriyor ama bu adayı, buğdayı da saklayabilecek noktaya da gelmiş bu adam. Bu adam tarımla beraber belki bu adam yani bir mühür buluyor diyelim. Mühür bulması demek onun ticaret yaptığı anlamına geliyor. Ya bunlardan çıkarılıyor ama Neolitik bir yerde böyle bir taş olmaz. Çatalhöyük'e gitmiş olanlar bilirler. Sadece topraktır. Der, duyar duyar Çatalhöyük'ü, bir gider Çatalhöyük'e. Çatalhöyük'te hiçbir şey yok. Toprak. Bu ne ya dersiniz? Bu ne biçim yer falan. Yani bir kent yoktur. Ama orada çok ciddi bir zenginlik vardır. Bizim algıladığımız kentler değil bunlar. Bunlar İnsan kent kültürünün doğuşu. Yani bir metropol beklemeyeceğiz o yüzden. Ama böyle bir yerde hiçbir zaman taş yapı olmaz ama burada var. Çünkü burası bir tapınak. Burası bir tapınak ve burası dünyanın ilk tapınaklarından bir tanesi. Bu taşlara dair ciddi e, varsayımlar var. Bakın şekiller var üzerinde. Şurada var mesela.
Evet.
Karşıda var. Ee, Çatalhöyük'te mesela ana tanrıça Kubaba var. Kubaba'yı biliyorsunuz değil mi? Hani koca memeli, koca popolu, şişman bir kadın. Kubaba ana tanrıça. Bu ana tanrıça, şişko ana tanrıçayı daha sonradan stilize ediyorlar. Ve şu şekil, yani gitara benzeyen böyle üstü ince düşünün. Nasıl diyeyim ben size? Bir çubuk düşünün. Çubuğun altında böyle bir elma düşünün. Çubuğun da kolları var. Bir süre sonra stilize ediyorlar o kadını ve alt kısmı şişko bir şekle dönüştürüyorlar. Yani aslında gene o kadını simgeliyor ama stilize. Bu taşların da insan olabileceğine dair ama tan, yani tanrı olabileceğine, tanrı heykelleri olabileceğine dair şeyler var, emareler var. Lakin bu dönemde yazı yok. Her şey farazi. Her şey o kişinin engin tecrübesiyle alakalı bir şey. Kazan kişinin ve bunu yorumlayan kişinin. Orta alan bakın, en kutsal alan yüksek ihtimalle orası. Burada kurban olabilir. Biz kurban olduğunu biliyoruz, kurban yapıldığını. Ama insan kurbanı var mı derseniz Anadolu'da erken dönem kesinlikle insan kurbanı söz konusu. Ama çok erken dönem ki bu da o döneme tekabül ediyor. Olabilir mi? Olabilir. Hayvan kurbanı kesinlikle olacaktır zaten. Yani nasıl tapındıklarına dair şu an belli bir emare yok. Sadece tapınım merkezi olduğunu biliyoruz biz buranın. İlk kutsal alan ve Adem'le Havva'nın cennette olması da zaten cennet de ilk kutsal bir yer değil mi? Velhasıl bundan mütevellit de buranın Adem'le Havva'nın bahçesi. Yani Dinin çıktığı yer, dinin e, bahçenin geçtiği yer, hikayenin geçtiği yer olarak adlandırılıyor Göbeklitepe. Neden halk arasında Göbeklitepe deniyor? İşte bu tür delik böyle bu alanlar yuvarlak ya. Bundan kaynaklı halk arasında böyle bir ismi var. Zaten höyüklerin ismi genelde olmaz. Genelde halk onlara bir isim koyar. Yazılı bir kaynak olmadığı için bilemezsiniz hangi isimle geçtiğini. Çünkü yazılı bir şey yok. Her şey sizin yorumlamanıza bağlı. Mesela şu an sizler bile bu yorumu yapabilirsiniz. Bunları neye benzetiyorsanız, neye şekil veriyorsanız bu bile doğru olabilir yani. Çünkü yazılı bir şey yok. Ama o dönem insanı için doğa tapınımı söz konusu olduğu için yüksek ihtimalle burada da bir açık hava tapınağı vardı. Burası bir açık hava tapınağıydı. Kurban ve belli ritüellerde tıpkı bu Afrika kabilelerinde oluyor ya ilkel yöntemler. Aynı o şekilde bir ibadet söz konusuydu. Ama dedim ya, buranın önemi şu gün Anadolu tarihinin, kent kültürünün on dört bin yıl öncesine dayandığını gösteriyor ki biz hala depremde yıkılan evler yapıyor olmamıza rağmen on dört bin yıllık bir kent kültürüne sahip bir aslında coğrafyayız. Buradan da utanmamız gerekiyor bence bundan dolayı. on dört bin yılda hala sağlam ev yapmayı öğrenememişiz yani.
Ama bak onlarınki duruyor.
Evet, onlarınki duruyor ve e, Adem'le Havva'nın cennet bahçesi olması. Dedim ya, dünyanın ilk tapınağı, dünyanın ilk yerleşim alanı burası. Şimdi yukarıda da bakın devam ediyor. Aynı bunlardan yukarıda da var. Yukarıları da gezebilirsiniz ama asıl kısım burası.
Her yer. Benim hayatta en sevdiğim manzara.